Oo, kafam çatlamak üzere ha. Bugün amma içtik ya.
Abi saat sabahın 4'ü. Bir sessiz ol ya.
Peder hayatta ev almayacak beni bu saatte biliyor musun?
Abi tamam bize geleceksin dedik ya sana.
Ne oluyor ya?
Hayret bir şey ya.
Hocam, hocam iyi misin?
Hocam?
İyi misin? Abi ambulansı ara çabuk, adam ölüyor.
Yoksa o giden. Lan!
Bırak bırak, polisi ara hemen, polisi ara. Abi geçecek, dur bırakma. Arıyorum ambulansı, bırakma.
Mert Alsancak, 22 yaşında, öğrenci.
Gidip sokakta arayayım dedim adamı ama... Yani ne bileyim. Bilsem pat diye yakalardım.
Nasıl biriydi? Eşkalini verebilirsin herhalde.
30 yaşlarında, erkekti.
Berke Taşdemir, 22 yaşında, öğrenci.
Fark edemedim ki abi ya. Kafam da biraz da iyiydi zaten.
Arkadaşım bir şey görmedim diyor.
Aniden oldu her şey. Keşke tutsaydık herifi. Bir anlık boşluğuma geldi zaten, fark edemedim.
Peki bir şey duydunuz mu?
Ne gibi?
Silah sesi.
Yo duymadım. Susturucu falan takmış olabilir mi abi?
Tamam, alın götürün arkadaşı.
Kurşun yarısına benzemiyor.
Silahı da bulamadık başkomiserim. Ama cebinden mermiler çıktı.
Silahı kaçan herif almıştır kesin.
Mermileri çıkartarak mı?
Belki yedek mermilerdir.
Bu da var başkomiserim. Ama içinden kimlik çıkmadı.
Ha, şimdi ver elini kayıp büro.
Fena bir şekilde de alkol kokuyor. Belli çok içmiş.
Farkındayım. Şu gömlek düğmelerine baksana.
Ayakkabının teki de yok. Ne yapmış bu adam anlamadım ki.
Belki de evden aceleyle çıkmıştır. Buralarda oturuyor olabilir.
Birinden mi kaçıyordu acaba?
Belki de peşindeki adamdan olabilir.
Arabası varmış. Cebinden çıktı anahtarlar.
Tamam, çevreyi iyice bir araştırın bakalım. Buralarda bir yerde olmalı.